Narsist biriyle başa çıkmak ne kadar zor olsa da sevgili dostum, çünkü onun manipülatif, ne bileyim empati yoksunluğu, bencilliği, bu tür davranışları ne kadar zor olsa da yönetmek, baş etmek, bir şekilde böyle kişilerden kendini korumanın yollarını öğrenebilirsin. Bir narsist işgalcidir. Yani narsist bir birey karşındaki kişinin alanına saygı duymaz. Alanının farkına varmaz. İşgal eder, girer. Talepkardır bu konuda, sınırları aşmak konusunda. Her şeyden önce narsist biriyle baş ederken birincisi kendi sınırlarının farkında olmak ve kendi sınırlarını ne olursa olsun sonuna kadar korumak. Bunu yapabilirsen sevgili dostum sınırlarını koruyabilir. Onun e, işgal talebine karşı e, onu geri e, püskürtebilirsen e, zarar görmekten, e, o kişinin zehrinden ilk başta, ilk adımda korunabilirsin. Sınır koymayla ilgili birçok video var. Bu konuda bakabilirsin. Benim kanalıma da bakabilirsin. Bundan sonra yayınlayacağım videoları da izleyebilirsin. Sınır korumak öyle hemen söylendiği gibi yani metodolojik bir şey değil sevgili dostum. Sınırlarını çizebilmek bir kişilik örgütlenmesiyle mümkün. Yani sağlam bir kişilik örgütlenmesiyle bu mümkün. Elbette sen de kişiliğinde su kaçıran, hava kaçıran, ne bileyim boşluklar varsa bunları güçlendirerek e, psikoterapi desteğiyle sınırlarını daha kuvvetli korumayı öğrenebilirsin. E, ben hep anlatırım, söylerim. Bir insan bir insanla karşılaştığında karşılıklılık içinde, iki kişi karşılıklılık içinde birbirini bilinçli bilinçsiz uyarır. Bu noktada narsist biriyle karşılaştığında duygusal uyarılmamayı bir şekilde başarmalısın sevgili dostum. Duygusal tepki verirsen o kişinin yerine göre manipülatif bir davranışı olabilir, yerine göre rahatsız edici herhangi bir davranışı olabilir. Eğer sen ona duygusal bir tepkiyle, belki öfkeyle, belki üzüntüyle yanıt verdiğinde onun ekmeğine yağ sürmüş olursun. Bu yüzden sevgili dostum, bu tür kişilerle karşılaştığında duygularını nötralize etmeyi başarıyor olmalısın. Bu konuda başarılı olmalısın. Bunu nasıl yapacağın bir başka videonun konusu elbette. Kanalımdaki duygu yönetimi ile ilgili videoda bir göz atabilirsin. Gelecekte yayınlayacağımız videolarda da bunu daha detaylı ele alabiliriz. Üçüncüsü sevgili dostum, şimdi narsist biriyle hani güç dalaşına girmek, yani nihayetinde kaybedeceğini bile bile bir savaşa girer misin? Hayır, girmezsin, girmemelisin. Böyle bir özelliği olan kişiyle tartışmaya, kendini ifade etmeye, kendini savunmaya gibi böyle diyaloglara girmemeye çalış. Hatta hiç girme. Sonuçta o hep haklı olacağı için kendini boşa yormuş olursun sevgili dostum. Yani burada zaman kaybı, enerji kaybı. Bu zamanı, enerjiyi kendi gelişimine, kendi değişimine, kendi dönüşümüne aktarabilirsin. Dördüncüsü, Demin hani gaslighting, manipülasyon, bu konuda narsistler çok becerikli, dünya markası. E sen böyle bir kişiyle karşılaştığında aman ha, kendi duyguların, kendi düşüncelerin, bunlarla ilgili şüpheye düşmemelisin. Çünkü o kişi seni bir şekilde suçlu hissetmeyi bir yolla başarıyor olacaktır. Bu noktada hissettiklerine bir bak ve o durumdan, o bağlamdan uzaklaştığında o duygunun o kişinin sana yüklediği yansıtma olduğunu gör ve bil. Bu yüzden sevgili dostum, orada bir şekilde kendi algılarını, kendi düşüncelerini, kendi duygularını gör, farkında ol ve onlar konusunda kendini şüpheye düşürme. Narsist bir kişinin içinde her zaman bilinç dışında suçluluk duyguları vardır. Aşağılanma duyguları vardır, yani utanç duyguları vardır. Bu noktada bizler bir insan olarak kendi bilinç dışımızdaki duyguları bir takım savunma mekanizmalarıyla otomatik bir şekilde birbirimize aktarırız. Narsist kişiler de kendi içindeki suçluluk ve utanç duygularını bir yolla sana aktarmaya çalışabilir. Bu noktada eğer kendini narsist bir kişinin yönlendirmesi, tepkisiyle suçlu hissediyorsan geri çekil, not tut, günlük tut, bir başka görüş al, bir başka görüşle duygularını bir tart bakalım. Bu duygu gerçekten senin hissedeceğin duruma ve bağlama uygun bir duygu mu, yoksa o kişinin sana yansıttığı bir duygu mu? Ben bunu çoğu zaman bir hayali camakan içinde olmakla o duyguyu dışarıda tutmayı hayalimde canlandırırım. Narsist birisiyle buluşacağım da, görüşeceğim de bu camakanın içinde, bu fanusun içine kendimi koyar, yerleştirir. O fanustan temas kurarım. Böylece onun bana yansıttığı duyguların aslında benim duygular, benim duygularım olmadığını, onun içinden atmaya çalıştığı duygular olduğunu daha net görebilirim. Bu tekniği sen de kullanabilirsin sevgili dostum. Sevgili dostum, altıncısı, narsist bir bireyle yaşamışsan kuvvetle muhtemel yıpranmışsındır. Yani bir hayli yaralısındır. Bu yüzden kendi yaralarını onarmak için mutlaka destek almalısın. Yani bu desteği profesyonel bir ortamdan sağlayabilirsin ya da daha güçlü, daha insancıl bir çevrede yaralarına sardırabilirsin. Orada kendini iyileştirebilirsin. Narsistlerle savaşmak her zaman kan kaybettirir. Ara ara geri çekilip cephenin gerisinde kendimizi şifalandırmayı başarmamız gerekir. Bunu ama profesyonel yolla yap, ama güçlü bir sosyal çevreyle gerçekleştir sevgili dostum. Yedincisi ve sonuncusu, eğer ilişkide olduğun kişinin narsist olduğunu, narsist bir birey olduğunu görüyor ve bu kişiyle yaşantı seni yoruyor, seni yaralıyorsa sevgili dostum, her şeyden önce bu kişiyle aranı mesafelendirmek en doğru karar olacaktır. Nihayetinde bu savaş hiç bitmeyecek. Yani senin onu değiştirme çaban, Onun kendi içinde gerçekten var olan o potansiyeli hep bypass edecektir. Bu yüzden geri çekil, onun kendi değişimini, kendi potansiyelini hayata kaçırması, taşıması noktasında ona bir şans ver. Seninle kalırsa, böyle devam ederse bir şekilde o döngüsünü fixlemiş olacak, sabitlemiş olacak. Olan sana olacak sevgili dostum. Yaralanan hep sen olacaksın. Bu yüzden mesafe koy lütfen. Sen bilir, sen değişirsin. Hoşça kal sevgili dostum.